Merhaba arkadaşlar. Mutlak değerle eşitsizliği küçük bir özet yapayım. İki durum var. Mutlak değer x eksi a küçük eşittir b ya da mutlak değer x eksi a büyük eşittir b. Mutlak değer x eksi a küçük eşit b ise x eksi a eksi b ile b arasındadır. A'yı her iki tarafa artı olarak attığımda x'in en geniş aralığı a eksi b ile a artı b arasında çıkıyor. Burada eşitlik olmasaydı bunlar da bu şekilde olacaktı. Açık aralık olacaktı. Büyük eşitte ise x eksi a büyük eşittir b veya x eksi a küçük eşit eksi b şeklinde yazılıyor. A'yı karşıya attığımızda x büyük eşittir a artı b veya x küçük eşit a eksi b oluyor. Yani a artı b ile sonsuz arasında veya eksi sonsuzla a eksi b arasında olmuş oluyor. Dikkat ederseniz büyük eşitte cevaplarda artı sonsuzla eksi sonsuz çıktığına dikkat edelim. Bir de şöyle bir küçük örnek yazdım. Mesela Ali ile Betül'ün yaş farkı 5'ten küçüktür dediğimizde hangisinin büyük olduğunu bilmediğimiz için Ali'nin yaşına A, Betül'ün yaşına B dersek mutlak değer A eksi B küçüktür 5 şeklinde yazılacağını bilmemiz gerekiyor. Şimdi sorulara bakalım. Aşağıda verilen ifadeleri mutlak değer eşitlik olarak yazınız diyor. Bakın önce burada artı sonsuzla eksi sonsuz varsa büyük kullanılacak. Yoksa küçük kullanılacak. Mutlak değer x eksi a küçüktür b diyeceğiz. Eksi b küçüktür x eksi a küçüktür b. Buradan a eksi b küçüktür x küçüktür a artı b kullanacağız. İşte burası eksi 1 bölü 2 olacak. Burası 11 bölü 2 olacak. Yani formülle vermek istemedim. Bu şekilde yaparsak hepsi çok daha net anlaşılır. A artı B 11 bölü 2. A eksi B de eksi 1 bölü 2 ise buradan taraf tarafa toplarsak 2A 5 çıkar. A 5 bölü 2. A yerine 5 bölü 2 de yazarsak B de 3 çıkar arkadaşlar. Demek ki mutlak değer x eksi 5 bölü 2 küçüktür 3 şeklinde yazarız. Bakın burada ise burada eşitlik açık aralık olduğu için eşitlik kullanmadık. Burada da kullanmayacağız. Mutlak değer x eksi a büyüktür b olacak bu sefer. Neden? Çünkü eksi sonsuz ve artı sonsuz var. X eksi a büyüktür b'dir veya x eksi a küçük eksi b'dir. Buradan x a artı b'den büyüktür veya x küçüktür a eksi b'dir. Bakın x kimden büyük? A artı b'den. 4 ile sonsuz arasında olduğu için a artı b 4'tür o zaman. A eksi b de kaç olur? Kaçtan küçük? Eksi 10'dan küçük x. A eksi b de eksi 10 olur. Buradan 2a eksi 6'dır.
A eksi 3'tür. A yerine eksi 3 yazarsak B de 7'dir. Demek ki bu da mutlak değerli eşitlik olarak nasıl yazılır? Mutlak değer x eksi 3, x eksi eksi 3, x artı 3 olur. Eksi eksi büyüktür 7 şeklinde yazılır. Şimdi alttaki soruya bakalım. A ve B birer tam sayı olmak üzere. Ali eksi 9 küçük eşittir x küçük eşittir 5 eşitini mutlak değerli eşitlik kullanarak bu şekilde yazmış. Bakın burada daha da ipucunu vermiş. Bu nasıl yazılacak? Eksi b küçük eşittir x artı a. Bakın küçük eşittir b. Buradan eksi a eksi b küçük eşittir x küçük eşittir b eksi a olur. Burası işte eksi 9 olacak. Burası da kaç olacak? 5 olacak. Kenarda bulalım. Eksi a eksi b eksi 9 ya da a artı b 9 desem de olur. Hepsini eksiyle çarptım. Eksi a artı b de 5. Taraf tarafa toplarsak a'lar gider. 2b 14, b 7 olur. B 7 ise a da 2'dir. A çarpı b'yi soruyor. 2 kere 7 cevap 14 olarak bulunur. Bakın bence bu iki soruyla bile konuyu anladığınızı düşünüyorum. Şimdi buna bakalım. Eşitsizliğini sağlayan tam sayıların toplamı kaçtır? Küçükte ne yapıyorduk? Eksi 3 ile x artı 2 3 arasındadır. Eksi 5 küçüktür x küçüktür 1 olur. Bunu sağlayan tam sayılar kimler? Eksi 4 artı eksi 3 artı eksi 2 toplamını soruyor ya. Eksi 2, eksi 1 ve 0. Sağlayan tam sayılar bunlar. Bunların toplamı da eksi 9, eksi 10 olur. Dördüncü soruya bakalım. Bu sefer büyük var. Mutlak değer p eksi 2 büyük 5 eşitsizliğini sağlayan en küçük pozitif tam sayı ile en büyük negatif tam sayının toplamı kaçtır? Kural neydi? P eksi 2 ya 5'ten büyüktür veya p eksi 2 eksi 5'ten küçüktür. P buradan 7'den büyüktür veya p küçüktür eksi 3'tür. En küçük pozitif tam sayı kaç? 7'den büyük 8. Eksi 3'ten küçük en büyük negatif tam sayı kaç? Eksi 4. Bunların toplamını soruyor. 8 artı eksi 4'ten cevap 4 olarak bulunur deriz. Beşinci soruyla devam edelim. Bir robot başlangıçta sayı doğrusunda eksi 4 noktasında bulunmaktadır. Şöyle yapalım. Şurası eksi 4 noktası olsun. Robot her biri 2 birim uzunluğunda olan adımlarla sayı doğrusu üzerinde hareket edebilmektedir. Robotun her iki yönde en fazla 3 adım atabildiği varsayılmaktadır. En fazla 3 adım atıyor.
En fazla 3 adım atacaksa her adımı 2 birimse 3 kere 2 ya 6 birim ileri gidebilir. Doğru mu? 6 birim ileri giderse eksi 4'e 6 eklersek nerede olur en fazla? 2'de olur. Geriye doğru gidersek sayı doğrusunda 6 birim kaçta olur? Eksi 10'da olur en fazla. Yani çözüm aralığı eksi 10 ile 2 arasında olacak. Şeyimiz neydi bizim? Mutlak değer x eksi a küçük eşittir b ise artık bunu defalarca yazdık. A eksi b ile x a artı b arasındaydı. İşte burası eksi 10 olacak. Burası da 2 olacak. A eksi b eksi 10, a artı b 2. Taraf tarafa toplarsak a eksi 4 olur. B de 6 olur. Dolayısıyla mutlak değerli eşitsizlik olarak nasıl yazarız? Mutlak değer x eksi eksi 4 yani x artı 4 küçük eşittir 6 şeklinde yazmış oluruz. Alttaki soruya bakalım. Bir evdeki termostat ideal oda sıcaklığını 22 santigrat derece olarak ayarlamıştır. Termostat oda sıcaklığı x ile oda sıcaklığı ile ideal sıcaklık arasındaki fark, ideal sıcaklık kaçtı? 22 santigrat dereceydi. Arasındaki fark, bakın bunu bu dersin başında söyledim. Hangisinin büyük olduğunu bilmediğim için mutlak değerli yazacağım. 1,5 santigrat dereceden fazla olduğunda devreye giriyormuş. İşte budur. Buna göre termostatın devreye girmeyeceği sıcaklık aralığını diyor mutlak değerli eşitlik olarak yazınız. Bu devreye girdiği andır. Devreye girmemesi için ne olacak? Mutlak değer x eksi 22 küçük eşittir 1,5 olur. Soru 7'ye bakalım. Yukarıda Ela'nın sosyal medya hesabındaki etkileşimleri gösterilmiştir. Kaç tane etkileşim var? Şunların üçünü toplarsak Ela'nın 30 tane etkileşimi var. Yiğit'in sosyal medya hesabındaki bir gönderisindeki toplam etkileşimi ile onun etkileşimine x diyelim. Zaten x demiş. Ela'nın yukarıda gösterilmiş olan toplam etkileşimi arasında en fazla 5 fark vardır diyor. Mutlak değer x eksi 30 yine hangisinin büyük olduğunu bilmiyorum. En fazla 5 fark var. Küçük eşittir 5 olur değil mi? 5 ve daha az fark var demek bu. İşte mutlak değerli eşitsizlik olarak ifade ettik. Evet, şimdi de mutlak değerli eşitsizlikle ilgili performans değerlendirme testini çözelim. Birinci soru, mutlak değer x eksi a küçük eşittir b eşitsizliğin en geniş çözüm aralığı eksi 3 küçük eşittir x küçük eşittir 11 olduğuna göre 2a artı b toplamı kaçtır diye sorulmuş. Biz bunu nasıl açıyorduk? Eksi b küçük eşittir x eksi a küçük eşittir b. Buradan a eksi b küçük eşittir x küçük eşittir a artı b oluyordu. A eksi b eksi 3'tür. Bakın şurası a artı b de 11'dir.
Buradan taraf tarafa toplarsam 2A 8, A 4 olur, B de 7 olur. Bize neyi soruyor? 2A artı B. Yani 8 artı 2A 8'dir, B de 7'dir. Toplamı 15, B şıkkı olarak bulunur. Soru 2. Eşitsizliğinin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Nasıl yapıyorduk? X eksi 2 ya 1'den büyük eşittir veya x eksi 2 küçük eşit eksi 1 diye yazıyorduk. X buradan 3'ten büyük eşittir veya x küçük eşittir 1 olur. X 1'den küçük eşit ve 3'ten büyük eşit olacak. Hangi seçenek? Bakın D seçeneği olarak bulunur. Üçüncü soruya bakalım. C. Mars yüzeyinin santigrat cinsinden sıcaklığı olmak üzere Mars yüzeyinin sıcaklığı bu eşitsizlikle belirlenmiştir. Önce bunu çözelim. Nasıl çözüyorduk? Eksi 86 küçük eşittir C artı 56 küçük eşittir 86 diye çözüyorduk. 56'yı karşıya atarsak 86 56 daha kaç yapar? 12'nin ikisi elde var. 1 142. Eksi 142 küçük eşittir. C art C küçük eşittir. 56'yı da buraya atarsak 30 olur. Mars yüzeyindeki sıcaklığın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç? 30. En küçük tam sayı değeri de eksi 142'dir. Bize bunların toplamını soruyor. Cevap kaç olur bunları toplarsak? Eksi 112 olarak bulunur. Doğru seçenek D'dir. Dördüncü soruya bakalım. Ali sinemaya gitmiş ve aşağıdaki akıllı işaretleri inceleyerek iki filmi de izleyebileceğini görmüştür. Ali'nin yaşı x olmak üzere Ali'nin yaşını alabileceği değerleri ifade eden en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir? Ali'nin yaşı 7 yaş üzeri izleyici kitlesi olduğu için Ali'nin yaşı 7'den büyüktür. Ve 15 yaş altı izleyici kitlesine uyduğu için Ali'nin yaşı 15'ten de küçüktür. O zaman hangisini kullanacağız? Eksi sonsuz ve artı sonsuz olduğu için x kaçla kaç arasında? 7'den büyük, 15'ten küçük olduğu için mutlak değer x eksi a küçüktür b'yi kullanacağız. Bu da neydi? A eksi b küçüktür, x küçüktür, a artı b'ydi. İşte burası 7'dir, burası 15'tir. Buradan a 11, b de 4'tür. Demek ki x eksi 11 küçüktür 4 olarak bulunur. Doğru seçenek C'dir. Beşinci soruya bakalım.
Antifrizle ilgili bir bilgi verilmiş. Aslında bize sorduğu şey şu aralığı diyor. Mutlak değerli eşitsizlik olarak bu şekilde yazıldığına göre A artı B toplamını soruyor. Bunu biz açalım. Eksi B ile değil mi? C eksi A B arasındadır. Buradan A eksi B küçüktür C küçüktür A artı B. Bakın bu eksi 35, burası da 125'tir. Hep aynı şeyleri yaptığımızı gördünüz artık. A artı B 125, A eksi B de eksi 35. Taraf tarafa toplarsam 2A buradan 90, A 45, A yerine 45 yazarsam da 125'ten 45 çıktı. B de 80 olur. Zaten bize A artı B'yi sormuş. Cevap şurada zaten gözüküyor. A'yı ve B'yi ayrı ayrı bulmaya bile gerek yokmuş. Doğru seçenek C'dir deriz. Soru 6. Bir top yerden 225 cm yukarıdan bırakılacaktır. Bu top her çarpışında bir önceki yüksekliğin en az 1 bölü 5'i, en fazla 1 bölü 3'ü kadar yükselmektedir. Şimdi birinci çarpmada 225'in 5'te 1'i nedir? En az 45. 5'te 1'i 45. 1 bölü 3'ü de 225'in en fazla 75 yükselmiş değil mi? İkinci kez çarpışından sonrakini soruyor. Soru 6 ile devam edelim. Bir top yerden 225 cm yukarıdan yere bırakılacaktır. Bu top yere her çarpışında bir önceki yüksekliğinin en az 1 bölü 5'i en fazla 1 bölü 3'ü kadar yükselmektedir. Buna göre topun yere ikinci kez çarpışından sonraki yüksekliğini diyor. Demek ki 225'i birinci çarpışta 1 bölü 5, sonra bunun 1 bölü 5'ini alacağız iki defa çarptığı için. En fazla ne kadar yükselecek? 225'i 25'e bölersek 9 yükselecek en az. En fazla ise 225'i 1 bölü 3'ü kadar yükseliyor ama iki defa çarpacağı için yine 1 bölü 3'te çarpacağız. 225'i de 9'a bölersek 25 çıkar. Demek ki 9 ile 25 arasında olacak yüksekliği. İkinci kez çarpışından sonra. Artık biz biliyoruz neydi? A eksi B küçüktür x küçüktür A artı B diye yazıyorduk. Şurası 9, burası 25 olacak. Buradan A 17'dir. B de 8'dir. Mutlak değer x eksi 17 küçüktür 8 olarak eşitsizlik yazılır. Şimdi buna gelelim. Bakın artık çözümleri biraz hızlandırdık. Yine bunu mutlak değerli eşitsizlik olarak yazmamız isteniyor. Yukarıda toprak parçası yani mille alakalı bir bilgi verilmiş. Aslında istediği şey bunu mutlak değerli olarak yazın. Yine a eksi b 0,0 0,004, A artı B de 0,062. Bunları toplarsak 2A eşittir efendim 6, 6, 0, 0 olur. A da 0,033. A yerine 0,033 yazarsam B'yi de 0,029 olarak bulacağız. Dolayısıyla mutlak değer x eksi a yani 0,033 küçüktür 0,029 olarak cevap D şıkkı olarak bulunur. Soru 8'e bakalım. Ürünler fabrikada ambalajlarına konurken ambalaj üzerinde yazan kütle miktarından yasal olarak belirlenmiş oranda sapılabilmektedir. Aşağıdaki tabloda bir ürünün yasal sapma yüzdesi verilmiştir. İşte 50 GE diye bir şey yazıyor arkadaşlar. Yasal sapma yüzdesi artı eksi 9'muş bunun. Örneğin ambalajında 50 gram olarak belirtilen ürünün kütlesi gerçekte 50 gramın %9 eksiği ile %9 fazla arasında bir değer olursa ürün ambalajı ile ilgili kurum tarafından onaylanacaktır diyor. Böyle bir bilgi verilmiş. Şimdi ambalajında kütlesi A, GE yazan bir ürün tartılınca onaylanmıştır. Bu ürünün gram türünden gerçek kütlesi x'e bağlı eşitsizliğin çözüm kümesindeki tüm x değerlerini alabildiğine göre ürünün yasal sapma yüzdesi kaçtır? Bakın çok uzun bir soru gibi gözüküyor ama çok basit. Önce biz bunu bir çözelim, bu eşitsizliği. Biz bunu çözmeyi biliyoruz. Neydi? Eksi a bölü 25 ile x eksi a, a bölü 25 arasında değil mi? Şu a'ları karşıya atarsam burası 24a bölü 25 olur. Burası da efendim 26a bölü 25 olur. Şimdi paydaları 100 yapalım. 4 ile çarparsam burası 96a bölü 100 olur. Burası da 104a bölü 100 olur. Bakın şu a gram ya, şurada 50 idi. O orada ne yazılmış? A gram ürün. Ne kadar yasal sapması? Bakın burada 104 bölü 100 gelmiş. Gördünüz mü? Burada %4 fazlası gelmiş. Burada %4 eksiği gelmiş. Eksi %4'ü gelmiş burada. Burada artı %4'ü gelmiş. Demek ki yasal sapma yüzdesi 4'tür deriz Bursa. Soru 9. Bir şehirde yapılacak olan etkinliklerde 10 yaşın altındakilere ve 64 yaşın üzerindeki kişilere hediye verilmesi planlanmıştır. X yaşındaki kişiler hediye aldığına göre X ya ondan küçük olacak veya 64'ten büyük olacak.
A ve B birer pozitif reel sayı olmak üzere x'in bulunacağı en geniş aralığı ifade edilen mutlak değerli eşitsizlik buymuş. Tamam. Neydi bu? X eksi a ya b'den büyüktür veya x eksi a eksi b'den küçüktür. X buradan a artı b'den büyüktür veya x küçüktür a eksi b'dir. Bakın x kimden küçük? 10'dan. A eksi b kaçtır? 10'dur. X kaçtan büyük? 64'ten. A artı b kaçtır? 64'tür. Zaten bize neyi soruyor? A artı B'yi soruyor. Cevap 64. Doğru seçenek Ceyhan olarak bulunur.